Hepinize merhaba arkadaşlar. Medieval'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. O ne lan? Ha, buraya ben şey atmıştım, işaret atmıştım, pardon. Tamam, bunu kaldır. Hedef noktayı kaldır. Şimdi arkadaşlar Medieval'dan ee, ne yapmıştık geçen bölüm onu hatırlamaya çalışıyorum. Ya bir tane ablamız var, çok üzgün ya. Ya abla, Allah'ını seversen sen niye üzgünsün? Anam lan, bu ne biçim yağmur böyle? Abla. Abla bir dur.
How can I help you?
Abla. Ya niye Igro'da?
See you soon.
D C U. Senin sesin niye bu kadar fazla abla? D C U'da. Sen niye üzgünsün? Ben onu anlamıyorum yani. Günlük beceriler. Envanteri geç. Yönetim. Heh. Şimdi heh, sensin. Evet, üzgün olan sensin. Neden üzgünsün? Keyif kırk bir. Sebebi ne sebebi? İş yeri ata. İş yerimiz yok ya. Ayarlayacağız abla. Bir dur bakalım hemen. Hemen olmuyor bu işler işte. Açıldı herhalde, dur. Çiftçi, hayvancılık, üretim. Bu ne? Atölye bir. Üretim için kullanılan bir bina. Burada çalışan işçiler çeşitli ve dekoratif yardımcı eşyalar üretir diyor. Bir tane bizi avcı kulübesi yapacağız. Evet, hadi yapalım. Dur kız, sana avcılık vereceğim, dur. Dur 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 dur. Şunu bir yık abi. Avcı kulübesini de şuraya yapalım şöyle. Hatta dur bakayım. Bu iki evin arası nasıl? Oğlum kış mı geliyor? Ne oluyor ya Rabbi? Kış mı geliyor lan? Odun mu yok? Ya ben anlamıyorum ki sizi arkadaş. Alın. Ah. Al odun. Burası mı benim ev? Neresi benim ev? Hiç bilmiyorum da. Bakır orak. Bayağı bir malzeme bulduk biliyorsunuz ki. Odun yok mu ya? Vallahi yok. Durun ayarlarız. <clears throat> Bu ne lan? Ağaç yeni mi çıkmış? Ayarlayacağız, ayarlayacağız. Sakin olun arkadaşlar. Herhalde kış geliyor. Hiçbir şey yapamadan da kış geldi ya. Dur dur dur. Ben var ya abla, sana hemen bir iş ayarlayacağım. Sen sakin ol ya. Şu kardeşine bir güven. Muhtarına bir güven, muhtarına. Şimdi bize bıçak lazım değil. Taş balta lazım, evet. Bir alalım. He bak.
Buna da vur. Vur abi. Vur abicim. Herhalde kış geliyor. Oğlum bu ne biçim kış lan böyle? Korktum yemin ediyorum ha. Bunu da al. Tamam. Şimdi dur. Binalar, avcılık, avcı kulübesi. Ha, bunu da böyle yapacağız. Tamam. Dur. Ne engelliyor bizi? Çok dip dip olmasın. Bir saniye. Oğlum bunları kaldıramayız ki. Taşlar çok etkilemiyor diye biliyorum ya. Abla. Bak beni strese sokma, ayarlayacağız diyorum sana. Böyle iki elini bağlamışsın önünde. Duruyorsun. Bak diyorum ki sana. Sana avcı kulübesi yapıyorum ya. Bir sakin ol. Beni bir bekle. Bana bir güven. Bak. Şuraya geldik. Binalar. Avcılık. Avcı kulübesi. Gördün? Şöyle yapalım. Hı. Olmadı. Bir dakika. Olmadı. Niye öyle oldu? Bu olmaz. Dur. Heh. Tamir et. Yok et. Dur dur dur. Bir dakika. Oğlum bu rüzgar beni ne kadar çok tedirgin ediyor ya. Heh, şöyle filan yapalım. Bak bakayım. on numara. Bakayım. Evet. Hizada oldu. Tamam. Tamir et. İnşa et. Güzel. Taş. beş, altı, dört, üç, iki, bir. Aha taş yok. Bir dakika. Öyle ellerini bağlaş, bağdaştırıp bekleyeceğine şurada iki taş toplasaydın ya abla. Tamam dur. dokuz tane kütük eksik. Buluruz. Buluruz babacım.
Hatta var ya. Yeni bile açıldı basit ev. Allah Allah. Ne alakalı? Yağmur da başladı. Hapı yuttuk. Baltamız da kırılmak üzere. Şu ağacı bir alalım. Şuna bir daha vur. Heh. Şuna bir daha vur. Oğlum şuna vur. Lan şuna vur çocuğum. Hı. Bir daha. Kütük oldu. Tamam. Şunu beni bir salın. Heh. Beni bir salın. Güzel. Dur oğlum. Dur yavrum. Şurada bir kütük daha var. Şuradan toplamışken çubuk toplayalım. Kullandığımı kullanacağım. Diğerlerini oğlum salın beni. Heh. Eve bir koyalım bakalım nasıl odun yokmuş. Odun nasıl olmaz abi? Çıkın toplayın ya. Allah Allah. Yeni yeni sağ kalın. Ya kalırız kardeş, sen rahat olsana. Dur o değil. Benim var ya tamamen tüm amacım vallahi şu ablayı mutlu etmek. Oğlum şuna. Heh. on iki kütük. Bir kütük daha gördüm. Artı bir kütük on üç. Bak sana yemin, yemin ediyorum şu ablayı mutlu edeyim, başka bir şey istemiyorum. Ee, iyi çubuğumuz var. Çubuğumuz var. Dur canım. Böyle. Ah! Ulan zamanı mıydı şimdi ya?
Oğlum çekici al çocuğum ha. Yumruk atma. Ha gayret. Dur kız seni. Seni hemen işe sokacağım kız. Dur dur. Artık daha mutlu bir birey olacaksın. Zaten var ya, buraya iki kişi eğer e, <clears throat> görevlendirebiliyorsak diğerlerinden birini de buraya görevlendireceğim. Diğerleri bir şey yapmıyor ki abi. Full yatıyor. Devlet dairesi gibi yemin ediyorum orası. Tarlada ekecek bir şey olmayınca onu da niye yaptıysam bilmiyorum yani. Sır. İyi, hasır da var. Tük de var. Hadi canım. İnşallah şu ön arkaya kütük istemez. Yok çünkü. İyi. Çubukla halledebiliyoruz. Güzel. Lan. Ah. Yo tamam. Tam tam denk geliyor. Çok güzel. Şimdi de benden ekipman isteyecekler değil mi bunlar? E var işte, al. Avcı kulübesi, çubuk duvar. Hadi yine iyisiniz hadi. Gel kız. Gel kız buraya. Gel gel.
Hail, friend.
Oo. Em, bir şey almamışım.
Have a good day.
Görüşürüz. Hava gitti. Hava gitti. Dur. Bu değil. Em, yönetim. Gel kız buraya. Gel, sen hak ettin gel. Avcılığı iki olan bak. Herbert'i de buraya yönlendirelim. İş yeri ata. Avcı kulübesi. İşçi ata. Hadi şimdi de gel lan buraya. Gel. Herbert'i de verdik avcı kulübesini. ikide iki. Vallahi artık mutsuz olma abla. Yani benim yapabileceğim bu. Gidin avlanın. Herbert iyi çalış. Vallahi benim canımı sıkma bak. İyi çalış.
Gidin çalışın, rızkınızı toplayın kardeşim oradan. Vallahi çocuğum gibi size bakıyorum. Bak yine yağmur başladı zaten. Şu arkadaşlara biraz odun da vereyim de. Ulan bir de oduncu kulübesi yapalım. Ah. Alta. Bir de oduncu kulübesi yapayım. Gerekirse var ya, şu şeye hiç eğer yapabiliyorsam tabi. Bakın şunları sürekli topluyorum ya. Bunların sebebi şu. Yani ev bark yaparken hemen kullanabiliyorum. Diğer ağaç nerede lan? Ha? Şunu al, şunu al. Şunu da al. Ah, yanlış oldu. Şu. Tamam. Bir de şu. Çok güzel. Ver bakalım. Hani çalışıyor musunuz? Ulan yine üzgün bunlar. Niye üzgün anlamıyorum ki ben. Mızrak mı koysak üç beş? Aç bakayım. Odun. Plus değil lan. Kütük heh. üç tanesini art, aktar ya. üç. F. İnşallah bundan istiyorlardır yani. Abi bu köy büyüyünce ben nasıl bakacağım bu insanlara ya? Değnek ne lan? Ne yapayım değneği? Palas kütük. Lan üç kişiye zor bakıyoruz. Tamam. Ulan size de üç beş mızrak yapayım da. Ha burada bekle yavrum. Burada bekle. Lan seni buraya berde burada bekle diye buraya koyduk seni he? Şşş. Oğlum vallahi var ya tokmakla vururum kafana. Sen niye <clears throat> işe gitmedin yavrum?
Have a good day.
Ha bu gittiğine başlarım bak sen. İş yap. Ha bu da bekliyor ha. Abla seni niye bekliyor? Allah Allah. İyi böyle güzelmiş. Hiçbir şey yapmayalım. Bekleyelim. Buraya iki bıçak iki mızrak koyacağım. Adam olun efendi olun. Bunlarla bir şeyler halledersiniz artık. Tamam mı?
Taş bıçak da koyamıyorum. Yakmalık odun. Onu kendileri yaksınlar ya. Peki sağ ol. Midemiz gurulduyor. Oğlum biz çok acıkmışız ya. Lan biz çok acıkmışız ya. Dur. Közde pişirilmiş et var. Ya abi. Yok yok pardon. Yanlış oldu yanlış. Dur. <clears throat> Taş balta koyduk. Bir tane daha koydum taş balta. Taş bıçak koydum. Bunu bir yerleştir lan eşyayı. Çubuk değil ya. Mızrak nerede abicim mızrak? Mızrak. Soğuk değil. Allah Allah yaptım ya lan iki tane. O meşale koydum. Aa yanlışlıkla şey mi yaptım acaba? Yo. Bismillah. Ha, şuradan yapalım. Hah. İkisini de at. Hadi bak. Çalışmayın oğlum. Aman çalışmayın. Biri hala üzgün. Aman ne yapayım üzgünse. Şimdi şunu merak ediyorum ben. Oduncu kulübesi yapabiliyor muyum? Bu ne? Ham madde çıkarımı. Odunluk bir. Kuyu iki yok. Oduncu kulübesi. Odunluk önemli değil ki bizimki. Mesela şimdi odunluğu kurduktan sonra bir bina. Burada çalışan işçiler kütük ve çubuk elde edilmesini sağlarlar. Ayrıca yine bu binayı kullanarak yakmalık odun kalas da elde edilir. Bu iyiymiş. Dur. Hemen abi bunu da şey yapalım. Belirleyelim yerini de. Aslında bunu biraz var ya şöyle içeri doğru yapacaksın. Şöyle. Araya da bir tane yol. Koy bakayım. on numara oldu. Yolumuzu da çekelim. Şuradan bir yol daha ver canım.
Tamam. Odunluğu da biraz içeride yaptık ki arkadan bir yerlerden toplasın. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.